Bugün size çok güzel bir şeyden bahsedeceğim gene. Liseden sonra gelip Amerika'da okumak. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Amerika'da üniversite okumakla ilgili bir video yapıyorum. Şimdi bana Instagram'dan sorular sordunuz. Dediniz ki ben lisedeyim, üniversiteyi Amerika'da okumak istiyorum. Bunun için neler yapmam lazım? Hemen buna kısacık değinelim. Öncelikle şöyle bir bilgi vereyim. Buradaki çoğu üniversitenin e, gereksinimleri farklı. Hemen size gereken bilgileri vereyim ki burada hep birlikte toparlanın, değil mi? Amerika'ya gelmek isteyenler Amerika'ya gelsin, birbirimizin elinden tutalım. Her zaman dediğim gibi. Tamam, başlayalım. Şimdi öncelikle burada lisans eğitimi Türkiye'deki gibi dört yıl sürüyor. Fakat community college denen iki yıllık okullar var. Şöyle hemen arasındaki farklara değinelim. dört yıllık okullar tabii ki daha hani dört yıl olduğu için e, Türkiye'deki aynen Türkiye'deki iki yıllık üniversiteler ve e, dört yıllık üniversiteler gibi. dört yıllık üniversiteden mezun olduğunuz zaman iş bulma şansınız, mertebeniz vesaire daha yüksek oluyor. Fakat just to be on the safe side denir ya, hani sırf kendinizi garanti altına almak adına community college'lere başvurmanızı da tavsiye ederim. Neden? Şimdi hemen kıyaslamasını yapalım bir saniye. Genel olarak sizin dikkat etmeniz gereken üç tane puan var. Bir tanesi TOEFL. İkincisi sizin lise not ortalamanız. Üçüncüsü S A T sınavı. S A T sınavı S A T diye yazıyor. Aynen bizim e, Türkiye'deki üniversite sınavları gibi burada da böyle bir üniversite sınavı var. Tabii ki bu sınavı girebilmeniz için dil bilmeniz gerekiyor. Bu üçünden ne kadar iyi puan alırsanız şansınız o kadar yüksek olur. Fakat e, not ortalaması açısından veya TOEFL notu açısından her okulun gene aynı üniversitedeki yüksek lisans gibi diyeyim. Hatta yüksek lisans değil, lisansla gibi. Hani orada da puanınıza göre giriyorsunuz ya, bu da o hesap. Her okulun farklı bir gereksinimi var. Dolayısıyla e, yapmanız gereken daha önceki iş çalışmaya dair ve okula dair şöyle bir video paylaşmıştım. Orada değindiğim gibi önce hani hangi okulu istiyorsunuz, nerede yaşamak istiyorsunuz ona karar verin. Bu nerede yaşamak istediğiniz sorusunun cevabı size biraz daha kolay karar vermenizi sağlayacaktır. Ama daha çok hani ne istediğini bilen bir insansanız okul bazlı da hareket edebilirsiniz. Fark etmez. Ama bir şekilde okulunuzu seçip oranın web sayfasından neler istediğini, gereksinimlerini öğrenip bunları inşallah sağlayıp buraya gelirsiniz. Ama gelelim bu dört yıllık üniversitelerle iki yıllık üniversitelerin farkına. iki yıllık üniversiteye girme şansınız daha yüksek. iki yıllık üniversitelerin seviyesi biraz daha düşük olduğu için dört yıllığa kıyasla community college'ler, iki yıllık olan community college'ler E, yabancı öğrenci kabul oranı istatistiksel olarak çok daha yüksek. Bir, bu sebepten bunu tercih etmenizi öneririm. İkincisi, siz buradan mezun olduktan sonra iki yıllık community college'i e, okuyup bitirdikten, diplomanızı aldıktan sonra dört yıllık koleje geçme şansınız çok daha yüksek. Tabii burada bahsettiğim iki yıl community college eğitimi alıp dört yılda üzerine lisans eğitimi almak değil. iki yıl community college eğitimi alıp üzerine iki yıl daha okuyup sanki toplamda dört yıllık okul okumuşsunuz gibi dört yıllık diploma almak. Bu gerçekten işin triği. Bu herkesin bilmediği bir şey. Eee, çok önemli bir bilgi. Yani benim açık, ben açıkçası bu bilgiyi lisedeyken bilseydim kesinlikle bu yöntemle gelir burada üniversiteyi burada okurdum. Genel olarak maliyetinden bahsetmek gerekirse mesela community college'de okumak, e, şey dört yıllık üniversitede okumaya kıyasla yüzde kırk, yüzde kırk daha ucuz. Bu çok çok büyük bir rakam. Yani neredeyse yarı yarıya. Yani düş-, düşünüp muhakemesini yapmanız lazım. Bir de e, eyaletten eyalete çok fark var diye gene o başta bahsettiğim videomda söylemiştim. Fakat genelleme yapmak gerekirse Amerika'daki dört yıllık üniversitelerin yıllık maliyeti on bin ila on beş bin dolar arasında. Fakat community college'lerin yıllık maliyeti beş bin ila dokuz bin dolar arasında. Tren durağının dibinde oturmanın negatif tarafları. Amerika'da ortalama olarak barınma ve yeme içme vesaire masraflarınız da toplamda yıllık on bin ila on beş bin doları bulacak. Tabii bu hani San Francisco gibi uçlarda örnekleri dışarıda bırakarak söylüyorum. Çünkü San Francisco çok artık aldı başını gidiyor. Burası farklı. Ben geldiğimde mesela e, burada bir göz oda kiralamıştım sekiz yüz elli dolara. Pahalı geliyor gibi olabilir size. O kadar ucuz ki şu andaki piyasaya göre. O kadar ucuz ki. Şimdi odalar bin altı yüz dolardan falan başlıyor. Hatta iki bin, iki bin beş yüz. Çok yani uçtu. Facebook buraya geldi, Google buraya geldi, Silikon Vadisi vesaire. Ee, yüzey alanı küçük, nüfus çok fazla, kiralar inanılmaz yüksek. Allah'tan hani maaşlarla iyi kötü kompanse ediyorlar. Yaşayıp gidiyorsunuz ama ım, bir yandan da o kadar parayı kiraya verirken düşünüyorsunuz yani hani ben şu anda Texas'ta yaşasaydım ne kadar çok para biriktirdim acaba diye. Bir diğer önemli soru, ne zaman başvurmanız lazım? Sakın son ana bırakmayın. Aşağı yukarı lise, liseden mezun olmanıza bir yıl kala, yani en geç bir yıl kala e, araştırmalara girişin. Başvurularınızı en geç altı ay kala yapmanız gerekiyor. Birden çok okula başvuru yapın. Başvurular paralı olabilir ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Dolayısıyla birden çok okula başvuru yapın. Garanti altına almak için kendinizi community kolejlere de başvuruda bulunun.
Ondan sonra ver elini Amerika. Gelin burada okuyun. İşin güzel tarafı, bunu bilmiyorsanız bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Burada üniversitelerden mezun olduktan sonra size çalışma izni veriyorlar. Ve çalışma izni denen şey burada o kadar önemli ki. Çünkü öğrenciliğiniz süresince siz sadece okullarda çalışabiliyorsunuz ve okullarda size verecekleri cep harçlığı ancak yemek paranız olur ve ancak faturalarınız olur. Hani belki kiranız çıkar bilmiyorum ama düşük rakamlar. Gerçekten hayata atılmak istiyorsanız, hani ki hiçbirimiz Amerika'da okuduktan sonra dönmek istemiyoruz. Değil mi yani? Hani burada kalmak istiyoruz. Asıl hedef bu. İşte işin güzel tarafı o, size bedava, yani bir takım e, resmi işlemlerin tabii ki ücreti var ama hani bu hakkı sizin yasal olarak çalışma hakkını almanız gerçekten çok güzel bir şey. Bir kere zaten adımınızı attığınız zaman o çalışma endüstrisine, yani iş hayatına, gerisi geliyor. Yeter ki vazgeçmeyin. Şimdi genel olarak bu bilgilerin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ümitsizliğe kapılmayın. Olmayacak şey yok. Tek yani dikkat etmeniz gereken notlarınızı yüksek tutmak. Bununla ilgili bir video da yapmıştım. Bu videoyu ben aslında üniversite sınavlarına hazırlık başlığıyla yaptım ama gerçekte bu saydığım yöntemler, videoda saydığım yöntemler e, her tür öğrencilik hayatına uyuyor. Ve burada benim için iki kilit var. Birincisi tabii ki çok çalışmak, ikincisi öğretmenlerle aranızı iyi tutmak. Çünkü e, öğretmenlerle aranızı iyi tuttuğunuz zaman, hani gerçekten hani arkadaş gibi iyi ilişkiler kurduğunuz zaman onlardan ancak o şekilde maksimum fayda sağlarsınız. Daha iyi öğrenirsiniz, birbirinizi daha iyi anlar, anlaşırsınız. Eğer takıldığınız yerler varsa daha çekinmeden sorabilirsiniz. Belki dersten sonra teneffüste size oturur izah ederler. Hepsinden önemlisi bu öğretmenler size referans mektubu yazacaklar. Lisans eğitiminde üniversiteler referans mektubu istiyor mu bilmiyorum ama master, doktora da istediklerinden yüzde yüz eminim. Kesinlikle istiyorlar. Ve lisansta da istiyorlarsa şayet şaşırmam. Referans mektubu da şöyle oluyor. Öğretmeniniz size sizden gizli kapalı bir zarfa sizinle ilgili bilgiler yazıyor başvuracağınız okula. Diyelim ki siz Stanford'a gitmek istiyorsunuz. İşte diyor ki işte sevgili Stanford Üniversitesi, ee, öğrencim, isim atamadım ya, Ayşe Yılmaz diyeyim. Ee, benden şu şu dersleri almıştır. Kendisi işte o derslerde beş üzerinden beş notunu almıştır. Sınıfımdaki en parlak öğrencilerden biridir. Çok çalışır, çok okur vesaire gibi güzel şeyler yazabilir. Veyahut da bu insan benden referans mektubu istedi ama ben benim dersimden iki buçuk üç aldı. Çok parlak bir öğrenci değil de yazabilir. Hepsi, bunların hepsi aslında birbiriyle böyle sarmal halinde. Hani öğretmeniniz sizi sevdiği zaman sizinle ilgili daha pozitif fikirler olacak.
Öğretmenin sizi sevdiği zaman siz de onu seveceksiniz. Ve karşılıklı bir sevgi ilişkisi olduğu zaman ders daha keyifli hale gelecek. Daha çok çalışacaksınız siz çalıştıkça öğretmenin daha göz bebeği olacaksınız. En sonunda da ondan böyle bir şey rica ettiğinizde, hani benim için bir referans mektubu yazar mısın dediğiniz zaman sizin için artık destan yazar diye düşünüyorum hocanız. İlişkiler önemli. Kısa bir ek bilgi. Unuttum bunu söylemeyi, halbuki çok önemli. Sizin sosyal aktiviteleriniz, Türkiye'de içinde bulunduğunuz takımlar, gruplar, bu satranç takımı olabilir, basketbol takımı olabilir, fark etmez. Bunlar, yani lisedeki bu aktiviteleriniz buraya gelmeniz açısından çok büyük bir anahtar. Eğer bu gibi aktivitelerde yer alıyorsanız, bunlar çok abidik gubidik aktiviteler bile olabilir yani. Hani şu abidik gubidik dedikten sonra örnek vermek istemiyorum ama hani spor olmak zorunda değil, öyle diyeyim. Ama yeter ki bir grup olsun, bir etkinlik olsun ve bu grupla bir başarınız olsun. Bir ödül olabilir, bir yarışma olabilir. Yani herhangi bir, bir e, en ufak bir başarınızın burada önemi çok büyük burs alabilmeniz için. Genel olarak yabancı öğrencilerin Amerikan üniversitelerine burs alma ihtimali biraz daha düşük. Ama bu, bunu hani lisans için söylüyorum sadece. Master ve doktorda çok daha yüksek. Ama bu hiç olmayacağı anlamına gelmez. Muhakkak araştırın. Not ortalamalarınız ne kadar yüksekse, siz ne kadar parlak bir öğrenciyseniz üniversite sizin eğitiminizi bedavaya getirmek için o kadar uğraşacaktır. Spor ve etkinliklerin ne alakası var diyecek olursanız, e, okul size yatırım yapıyor gibi düşünün. Mesela ben sanat okulunda okudum ama bizim sanat okulunda bile e, sporcular ücretsiz okuyordu. Hani sporla sanatın ne alakası var? Bence hiç yok. Fakat basketbol takımında oynayan arkadaşlarım bedava okuyup üzerine para alıyorlardı, burs alıyorlardı. Çünkü onlar yarın öbür gün maçlarda okulu temsil edecek, okula reklam olacak. Ondan kaynaklanıyor. O yüzden eğer daha yolun başındaysanız lise bir, lise iki gibi hemen atın kendinizi bir takım etkinliklere. Dans olur, sanat olur, spor olur, her ne olursa olsun kendinizi atın ve etkinliklere girip sosyalleşin. Sosyallik önemli. Bu kadar. İyi de o zaman O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve lütfen ve lütfen <laughs> kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ki birlikte daha büyüyelim, yeni videolar yapalım. Amerika'yı birlikte keşfedelim. Değil mi? Yapalım bence. Bu videoları arkadaşlarınıza yaymayı unutmayın ki bu sayede hani sesimi daha çok kişiye duyurabileyim, daha çok kişiye yardımcı olabileyim. Çünkü ben yani başka bir amacım yok burada. Uçak geçiyor. Bir tren bir uçak, bir tren bir uçak. Tamam, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.